İyi günler, ben Lokmacı Baba. Evet, 10. ayın 11'i 2024 günlerden cuma. Hayırlı cumalar diliyorum efendim. Evet, bugünkü lokma hayratı İstanbul Güngören Merter Veysel Karani Camisi'nin önünde yapacağız efendim. Evet, merhum MUHAMMED TALEB Beyefendi için lokma hayratı, ruhuna Fatiha. Evet, sayın iş insanı Batuhan Batır Beyefendi bizi görevlendirdi, vesile kıldı. Bugünkü lokma hayratı için efendim. Evet, biraz sonra başlıyoruz. Geleni geçeni tüm cemaati dualarıyla birlikte merhum MUHAMMED TALEB Beyefendi için lokma yemeye bekliyoruz efendim. Ruhuna Fatiha diyoruz. Aracımız tam caminin girişinde efendim. Evet. Led yazı geçiyor efendim. Lokma hayratı, ruhuna Fatiha diyoruz efendim. Evet. Merhum MUHAMMED TALEB Beyefendi için lokma hayratı efendim. Evet, biraz sonra hayrat başlayacak efendim. Hayratta buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın efendim.